kırk dakikaya kırk beş dakikaya Kuari'ye geçeriz. Ben şu videoyu bir izleyeyim baba, merak ettim.
En kötü kiralık evleri dolaştığımız video serimize hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Oğlum bu ne?
Ne? Nerede?
Ya Fitne ne yapıyor orada?
Nerede? Bu şekilde yaşamayı tercih etmek için gerçekten çok zorlanmış olmaları lazım. Bu videoları aslında emlak fiyatlarının artmasıyla birlikte çekmeye başlamıştık. Şimdiki durum nedir? İnanılmaz arttı biliyorum ve bu sefer gerçekten eskiden ucuz olan mahallelerde ucuz olan evleri gezeceğiz. Yanımda Toşko ve Gözde var. Araba geldi, hadi geçelim.
Ben burada kaldım yine.
En önemli detayı söylüyorum. Bugün üçümüzün gezdikleri evlerin arasından biz bir tanesini seçeceğiz ve Mertefe orada kalacak.
Bugün orada kalacağız.
Bravo Mertefe. Mertefe helal olsun sana.
Öyle mi harbiden lan?
Adam gibi adamsın. Pijamasıyla giyinmiş gelmiş.
Yok lan, yalan.
Gözlükte on numara. Şu an bahçeli evlerdeyiz. Eksi birde bir ev var. Ona bakacağız. Kirasını öğreneceğiz. Durumları
Öyle Alper'de bir değişiklik var lan. Hani saçı tamam değişmiş de kilo da mı vermiş? Bir değişiklik var Alper'de.
öğreneceğiz. Bakalım görelim. Evin girişi ama en azından steril.
Çok.
Ne? Ha, bu kadar zannettim.
Eve girerken bunu yanın...
E bu kadar mı?
Nasıl ya?
Borç mu var?
Bu
Baba burası kiraya bu fatura dahil mi? beş yüz lira fatura kilitlemişler buraya.
ne diyorsun?
Sakal. Abo.
Mertefe burada mı kaldın yoksa? Kanka. Kanka burada kalınır gibi geldi bana.
Oğlum siz deli misiniz?
Oğlum bu, buradan acaba ne kadar kira istiyorlar? Dur bakayım.
Toşko galiba cidden dahil orası. <laughs>
Siktir, mutfağa bak.
Oğlum iyi yazmayın lan. Bir şekilde insanlar yaşıyor orada yani.
Oğlum mutfağa bakın.
Amerikan mutfak işte.
Amerikan mutfak.
<laughs> Amerikan mutfak işte.
Oğlum bir oda daha var. Odanın içinde bir oda daha var. İyi oğlum, manyak mısınız?
Oğlum bu yatak mı lan? Bu ne lan? Ben oğlum biz çok fazla kötü saati böcek möcek zannettim.
Saat var. Saat hediye.
Ne? Bak.
Oğlum saati böcek zanneden ilk insan.
Saat, ayakkabı. Şu ne, patik mi o, ne o?
Patik.
Oğlum onu bir kaldırın, orada bir ceset yatıyor olabilir ya.
Oğlum <laughs> topuklu ayakkabı ne?
Adamın tek ayağı gözüküyor lan.
Şiş, burada bir şeyler dönmüş. Burada çanta var oğlum.
Saat falan var.
Kanka saat var. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oldu bana?
Askılı maskılı çıktı. Topuklu ayakkabı çıktı. Bir kadın saati çıktı oğlum burada.
E buranın tuvaleti neresi?
Ha, aynen.
Tuvaleti burada, Alaturka Toilet.
Toilet mı?
Duşunuzu burada alıyoruz yine.
Üf, gel gel kanka gel.
Oğlum bu ne?
Arkadaşlar şimdi şaka bir yana biz...
Şöyle gözünüzde canlanması için şu şekil.
Evet. O şekil mi? Canlandır bakayım. Bir yandan elini de yıkayabiliyorsun. Bir sürü sinek var. Ne? Nerede? Nerede?
Tam köşede bro.
Şu mu?
Evet abi.
Kanka ölmüş o. Nefes almakta zorlanıyorum.
Onu örümcek mıhlamış.
Ege, bir bakabilir misin? Bu eve istenilen kira nedir abi?
Kanka ben sana söyleyeyim mi?
Tahmin etmeye çalışalım önce.
üç dört yüz lira.
dört yüz lirası var, beş yüz lirası vardır. İstanbul'da değil mi bu?
Tahmin edelim. Tamam.
Kaç artı kaç oluyor? bir.
Ya kaç artı kaçı mı var bunun ya?
Bir artı bir.
bir artı bir.
Amerikan mutfaklı.
Artı Amerikan mutfak.
Alaturka tuvaletli içi.
İçi yenilenmiş.
Sahibinden
İçi yenilenmiş. Boya ihtiyacı yok.
ihtiyaç yok.
Yok.
Temizlik de yok. Direkt gir.
Girip oturuyorsun.
Eşyaları al otur yani. Temizliğe de gerek.
Ben eşyalı yedi yüz elli veriyorum.
<clears throat> Eşyalı bu arada.
yedi yüz elli. Sen ne diyorsun bacım?
Bir iki yüz.
Ya yok.
bir iki yüz.
Bir iki yüz.
Ben de
Gerçi olabilir lan artık ya.
Sen bu
bin iki yüz olabilir.
evlerde profesyonelsin.
yani evet, şimdi bu benim üçüncü, dördüncü videom.
Şimdi sana güveniyorum.
bir yedi yüz.
Sen fiyat en yakın sensin ama hiçbiriniz doğru tahmin edemediniz. iki bin beş yüz.
Ya siktir lan oradan
iki bin beş yüz mü?
Ne diyorsun?
amına koyayım. Ya ebesinin...
iki bin beş yüz lira burası.
iki bin beş yüz mü?
Valiz var.
Bunun yüzünden mi? Ne
Abi iki bin beş yüz nedir ya? Mümkün mü oğlum böyle bir şey? Bu nasıl iki bin beş yüz olabilir böyle bir ev ya?
var burada amına?
Açsana.
Ha yok.
İçi de boş. Hmm.
Hani gördün mü bak?
Kanka buradan çıkalım. Çıkalım bir çıkalım.
Alper ne yaşıyor bu?
Aa bunlar sinekmiş oğlum. Leke zannediyorum ben bunları.
Toşko. Oğlum dur lan, ne yapıyorsun?
Ne olabilir ki içinde?
Şeytan doldurmuş. Gözdeciğim sen temiz bir kadınsın biliyorum. Uyandın sabah kahvaltı hazırlayacaksın.
Evet.
Bak elini yıkadın.
Ben çeşmeyim.
Çeşme. Elini yıkadın. Tamam.
Baba hayır, bunlar fırsatçılık ha, başka bir şey değil ya. Yani mesela insanlar söyleniyor diyor ama biliyorlar mesela Afganların kalacağını. Aa diyor bunlar kalabalık zaten. Yaz baba üç bin yaz diyor, verirler diyor yani. Bütün hikaye bu bence. Sonra bunu gören gidiyor başka bir evi daha farklı. Ee, işte bunun bir tık üstünü dört bine veriyor, üç bine veriyor. E doğal olarak da bu kulaktan kulağa, kulaktan kulağa her şey uçuyor böyle. Bence öyle yani. Çünkü bunu iki bin beş yüz lira edemez abi, mümkün değil.
O, sudan bile iğrendim
Yok abi yalan ya. Beylikdüzü'nde e, Yakuplu'da duble evin ikinci katını tutan arkadaşım var, bin iki yüz veriyor. Ya işte söylüyorum ya, duruma göre fiyatı veriyorlar yani. Ederine göre değil.
olur. Şurada kestin salatalıkların domateslerini.
Evet.
Şuraya geçtin oturdun yedin. Aslında bahçesi var. Tık diye dışarıdasın.
Güzel. Ee, <laughs> şurayı da verimli kullanabiliriz.
Yani.
Güzel bir iç mimarla direkt dışarıda bağlanabilir.
Depolama.
Böyle.
Depolama.
Toşko sende kaldı, tık burada uyudu.
Depolama alanı. Burada uyuyorum.
Tık hemen.
Tık hemen. <laughs> Hayır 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 uyuma oğlum uyuma.
Canlandırırız. Video için, video için her şeyi yaparım ben.
Kanka tamam dur.
Uyuyayım mı?
Yo yo uyuma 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 uyuma.
Bu arada insan sevdiğiyle her yerde yaşar.
Bir şey soracağım.
Aynen.
Bir dakika.
Aynen.
Sevdiğinle burada yaşar mısın?
Yaşar, yaşamaz.
Dürüst. <laughs>
<laughs> Ya bırak ayakları.
Burası nereye
Kardeş <laughs> sen yaşarsın da o seninle yaşar mı? Bir bunu da sorgula. Sadece kendini düşünme.
bakıyor acaba pencere?
Bir aa, Toşko hemen, Toşko hemen.
Hoşko. Açma.
Ben dokunamam, sen aç.
Yan daireye bakıyor.
Yan daire.
Oha, yan daireye mi bakıyor?
Yan daireye
Ha, yan daireye bir...
Toz geldi.
Burası da şey yani...
Güzel abi. Şuraya bir koltuk moltuk atsan.
L koltuk.
<laughs> Şöyle komple koltuk.
Bu arada bak eline House Flipper'daki gibi al boyayı. Gir buraya, tamam mı? Bütün mutfağı falan kaplamasıyla boyamasıyla bilmem nesi girdi mi burayı adam edersin. Bak net söylüyorum sana, on bin liraya ben buranın içini yepyeni yaparım. Nereye on bin lira yapıyorsun artık ya? Boyalar olmuş kaç para zaten ama yaparsın. Bir şeyler yaparsın. Tertemiz yaparsın burayı.
Komple.
Arkadaşlar şaka maka hani tamam gülüyoruz eğleniyoruz da buraya iki bin beş yüz lira isteyen, şimdi ev sahibine de bir şey demiyorum da.
Aa, bir L koltuk oraya on bin liraya. <laughs>
tutulacak mı yani? Burası en son iki buçuk bin liraya eninde sonunda tutulacak mı?
Ya olsun hadi pazarlıkla iki bin, iki bin olsa bile.
Hadi yani iki bin lira olsun, hani pazarlık yaptın, iki bin lira verdin. Çok ayıp ya. Yani kahretsin, düştüğümüz duruma gerçekten çok üzülüyorum arkadaşlar. İnsanlar İstanbul'da, hatta yani Türkiye'nin genelinde nasıl oturuyorlar, nasıl yeni kiraya çıkacaklar, nasıl çıkıyor.
Çıkamıyor.
Tabii.
Kahretsin ya, çıkalım buradan hadi.
Sen ne diyorsun evle ilgili bu arada?
Ben bayıldım.
Alper kızdı.
Kalır mısın mesela burada? Burada kal.
Hayır hayır, burası değil, burası
yüz K gider buraya. Hayır oğlum, böyle kökten değil ya. Yüzeysel dokunuştan bahsediyorum işte. Köşelere süpürgeliğini koyacaksın. Duvarları bir temiz işte sökeceksin, boyayacaksın. Zemine de yalandan böyle ucuz bir şey parke. Parke değil de anla işte. Lamine mi ne diyorlar, unuttum onu. İş bitti. Bir de mutfak takımı en ucuzundan.
değil, burası değil, burası
yirmi bin liraya yenilersin burayı.
Mertefe, Mertefe.
Ay fikirlerini soruyorum.
Öyle düşünüyorum yani.
Soruyoruz biz, bir şey demiyoruz ki. Mertefe sizce bu, bugün
Burada mı kalmalı?
Eşyasız.
burada mı kalsın? Mesela neden olmasın?
Ama diğerleri nasıl?
Burası değil, burası değil.
Onu da bir görmek lazım.
Ona biz karar veririz, sen değil.
Bence daha güzel ev buluruz.
Evet, sen canını sıkma.
Ona biz karar veririz. Hiç merak etme.
Ben yine de böyle nezaketen fikrini sorayım dedim.
Hollanda'da iki artı bire beş. Ya oğlum Hollanda orası, geç orayı.
Uyursan burada nerede uyurdun? Bu evi bugün sana içeride.
İçeride yatak var abi. Rahat rahat.
Bu arada arkadaşlar, Gözde sen tekrar vloglara başlıyor musun ya?
Bilmiyorum. Ya tam vlog çekmeyi bıraktım. Şimdi vlog çekecek bir sürü şeyim oluyor. Bir sürü yurt dışı seyahatim.
Gözde vloglara başlasın. Şu herif de artık YouTube kanalını artık ne açıyorsa açsın diyenler aşağıya. Ben sizin linklerinizi de bırakıyorum.
Beni arayıp bulun. Bana link bırakma. Beni gerçekten merak eden bir şekilde bulsun.
Tamam. Toşko'nun linkini minkini bırakmıyorum. Arayan bulur.
E kameranın netliği... Bu kamera niye böyle bilmiyorum. Yani netlik bozuldu baba bunun. Baksana elimi bile netlemiyor, zorlanıyor. Çünkü sürekli üzerinde e, çok ısınıyor ibaresi var. Bir çözüm bulacağım buna. Dur biraz daha karşıya doğru oturayım. Hatta chat'i buraya alayım.
Şimdi sokakta bir eve geldik.
Bozuldu, bozuldu.
Bu tarz bir evi bir önceki videoda da göstermiştik.
Yapacağım onu.
Yine denk geldik. Burada arkadaşlar Suriyeli bir aile yedi kişi kalıyorlarmış. Kaç çocuk var?
İki karı koca, beş çocuk var.
beş çocuk. beş çocuk, iki karı koca. Yani bir karı koca birlikte kalıyorlarmış.
İki, iki, iki karı koca.
Dışarıda işte şeyler oluyor zaten. Ee, kurutmak için içeride yer olmadığı için. Ayakkabıları çıkartalım mı? Çıkartalım.
Ne haber genç?
Anam.
Maşallah. Evet, ortalama yedi sekiz metrekare, işte belki on metrekare bir yer. Ee, şimdi buraya ne kadar verdiklerini de öğreneceğiz. İnşallah çok fazla para vermiyorlardır. Çünkü burada yedi kişi kalıyorlar arkadaşlar. yedi yüz elli mi veriyorsunuz? Yani
Anam seni yerim.
çok tatlı bir çocukları var. Gel, sen burada mı oturuyorsun?
Beş çocuk, anne ve babam var.
Burada mı oturuyorsun genç? Evet, o da burada oturuyor.
Tabii. Yedi kişi dediğine göre.
Burada nasıl oturuyorsunuz? Nasıl uyuyorsunuz burada?
İşte babam burada yatıyor, biz de bu yerde.
Babam burada yatıyor, siz
Yerde.
yerde yatıyorsunuz. Yer yatağı falan var. Tuvalet var, mutfak burada.
Burası bayağı dükkan bu arada. Yani normalde dükkan girişi gibi geliyor bana.
Evet, işte şey yani tuvalet. Küçük bir tuvalet. Yemekleri annem burada mı yapıyor?
Hı? Yok, tüpte.
Yetiyor mu size?
Evet, işte yediğimiz kadar.
Çak. Evet gençler, yedi yüz elli liraymış buranın kirası. Böyle bir yer için aslında fazla. Evet. Ama hani genel kiralara baktığımızda da ucuz.
Evet bak aşağıda direkt.
Ve burada yedi kişi kalınıyor.
Düz ayak.
Evet arkadaşlar, bir sonraki eve geçebiliriz bence.
Netlemiyor amına koyacağım ya.
Evet, bu seferki evimizde Afgan arkadaşlar direkt kalıyormuş. Bakalım ülkemizdeki mülteciler gerçekten nerede kalıyorlar göreceğiz. Ne kadar veriyorlarmış, kaç kişi kalıyorlarmış göreceğiz.
Abi ben böyle durumlarda aynı şeyi düşünüyorum. Ben çocuklara üzülüyorum abi. Tamam mı? Günahsız günahsız çocuklar. Zaten durum ortada. Zaten maddi sorun yaşıyorsun. Ülkende bile değilsin. Yani abi hep bu tarz videolarda aynı şeyi söylüyorum ama ne gerek var abi ya? Yazık değil mi abi o çocuklara? Sana da yazık.
Buranın sokak şehir yapılanması bir tık daha benim içime sindi. Burayı tercih ederseniz ben ve e, saz arkadaşlarım buna mutlu oluruz.
Ya olan tabii çocuklara oluyor oğlum.
Sence biz o, vic- o kadar vicdanlı mıyız sence?
Yani şu an e, evi daha görmedik. Ama şehir planlaması güzel şu an.
Evet, şimdi gireceğiz. Biz de bu arada bu evleri hiç görmüyoruz daha öncesinde.
Ya ve ben biraz tedirginim bu arada. Sıkıntı çıkar mı çıkaracaklar mı bilmiyorum.
Ben de.
Ev sahibi.
Nasılsınız?
Abi hoş geldin.
Sıkıntı yok.
Eyvallah, saygılar.
Burada
Yardım edelim yok. Suçu hemen onlara atın zaten. Ne alaka lan? Ne yapayım oğlum? Sikinin başını mı sıkayım adamın gidip Allah Allah. Nasıl yardım edebilirim ki ben bu kadar maddi durumsuzluk içerisinde beş tane çocuk yapan adama? Her şeye duyar kasmayın oğlum ya.
on iki on üç adet Afgan kalıyor.
on üç tane bekar var.
on iki on üç adet
üç oda var.
Aynen.
Afgan.
Her, her köşede odalar
Hepsi aynı anda mı part part mı?
Aynı anda.
aynı anda.
Çalışan var, giden gelen
Yani günübirlik burada çalışıyorlar sektörde.
Hmm.
Gündüz işte oluyorlar. Bir
Hayır abi, konuyu yanlış anladı o. Durumun özünü yorumluyoruz. Kalkıp da ha beş tane çocuk yapmasaydın o zaman ne yardım edeceğiz falan. Öyle bir şey diyen yok ki burada. Konuyu çok farklı yerlerde ele alıyorsunuz arkadaşlar. Burada o çocukların çektiği çileden bahsediyoruz. Günah diyoruz çocuklara.
İşi var nöbetçi.
İnşaatlarda falan mı?
İnşaatlarda, lokantalarda,
Ağzımızı açamaz olduk artık ya.
Eyvallah.
bulaşıkhanelerde falan çalışıyorlar yani.
Şimdi burası bir ev.
Evet.
Bir mutfağı gösterelim. Çöp bayağı...
Çok çöp var.
Hiç çöp atmıyorlar anlaşılan abi.
Evet.
Burada yemek yapılmış. Yumurta yapılmış.
Faruk abi sen gir videoya, sıkıntı yok.
Ha.
Burası tuvalet mi?
Hı hı.
Yani yine en azından diğerine kıyasla yani.
<clears throat> Tabii.
Diğer evin salonda yatacağıma burada yatarım bu arada.
Bazen Afganlar çok kalabalık oluyor. Buralarda yatak atıyorlar yani.
Burası daha düzgünmüş.
Ortalara da yatak atıyorlar.
Tabii tabii.
Ya gerçekten burası çok kirli ya. Yani gerçekten burada çok zor durumda yaşıyorlar harbiden.
Şöyle tavanı falan atmış odaları. Şöyle simsiyah tavanlar ama.
Evet.
Bir de fazla bir şey yanaşmayalım, pire mire olabiliyor.
Pire bile olabilir mi?
Ne?
Pire mi?
Evet, ben şuraya doğru bakayım.
Kaşıntı olmasın.
Videonun devamında Alper size.
Gel.
Ben duruyorsam sen de duracaksın.
Kızcağız burada duruyor. Toşko gibi. Evet, şimdi burası evin ana şeyi yani girişi. Direkt aynen direkt mutfak orada. İşte
Bu ilk eve göre daha düzgün oğlum.
tuvalet orada zaten.
Ama bir de evet yani şeyi ama oğlum ne yapsın insanlar? Bu beyaz eşyalar falan hep sağdan soldan bozuk kırık şeylerin toplanışı abi, toplanmasıyla oluşuyor yani. Ha, hijyenine bir şey diyemem. Ne kadar temiz kirli bilemiyorum ama görünürde çok kirli ev.
Gördünüz.
Burada da bir oda var.
Burada bak bir oda daha var. Burada bir oda daha var.
Şöyle.
Şöyle girelim. Burada uyudukları yerlerden bir tanesi.
Ha, burada bir yer daha var.
Evet.
Orada bir yer daha var. Burada kaç kişi kalıyor dediniz abi?
Ya buralara kümeleniyorlar işte bir, iki, işte üç, dört.
Yerde de yatılıyor.
Orada da iki kişi, altı, sekiz kişiye tamamlıyorlar işte.
Sırf burada arkadaşlar sekiz kişi kalıyormuş. Bu şekilde yaşamayı tercih etmek için gerçekten kendi ülkelerinde çok zorlanmış olmaları lazım. Tek takıldığım bir nokta geçen gittiğimiz işte Suriyeli insanların yaşadığı evdeki muhabbet. Buraya aslında tek çocuklarıyla birlikte gelmişler Suriye'den ve şu anda yedi çocukları var. Böyle kötü bir yerde yaşarken hala nasıl çocuk yapıyorlar? Hani ona gerçekten anlam veremiyorum.
Alper öyle söyleme. Söyleneceğine git yardım et.
Küflenmiş mi?
Bunu da anlamayanlar olur. Chatten birine karşı söyledim bunu.
Evet, o küflenmiş bir.
Biz galiba burada kalacağız ama isteyerek.
Çok çok. Burada mı kalmak istiyorsun?
Nüfusu az geldi bize.
Akşam bir de parti yapıyorlarmış.
Evet, burada bir oda daha var. Hatta burada bir arkadaşımız da var. Ee, hocam sen burada mı yaşıyorsun?
Selam. Evet, ben burada yaşıyorum.
Aleykümselam. Nerelisin?
Afganistanlıyım ben.
Afganistan'dan geldin. Nasıl oldu hocam? Neler yaşadınız da geldiniz mesela? Neler oldu?
Hayır, biz e, üç dört e, yıl oluyor burada geldik.
Hı hı.
Yani sinirden kaçak yoldan da geçtik.
Hı hı.
Yasak yol şey yollardan geldik. Şimdi de buraya yaşıyoruz yani çalışıyoruz.
Ne kadar süredir buradasın?
Ben bu evde iki yılım oluyor.
Peki burada bu şekilde yaşamak zor değil mi?
Biz mecbur yaşarız yani. Ailelerimize mali olarak evimize yardımcı oluruz.
Bu evin kirası nedir abi son, son olarak?
Yani şu an için üç bin iki yüz elli lira bir kira bedeli alınmakta.
Oha.
Abi üç bin iki yüz elli bunu nasıl nasıl ya?
Evet.
Nasıl?
Yani İstanbul'da biliyorsunuz büyük metropol olduğu için kiralık sıkıntısı var. Bundan kaynaklanıyor bu şekilde.
Şimdi burada tabii on kişi kalıyor arkadaşlar. Herkes işte herkes
kişi başı iki yüz lira falan aralarında toplayıp Bitiriyorlar işi, kirayı.
aynen. Vallahi buraya üç bin iki yüz elli
Zam istiyor musun peki?
Tabii yıllık devletin koyduğu yüzde yirmi beş zam gerçekleşecek tabii.
Sen de ekmeğindesin.
Evet.
Abi üç bin iki yüz elli çok ya. Vallahi çok ya.
Şimdiden evde döverler mi ya?
Evet, bir sonraki eve gidebiliriz.
Çok beklentim yükseldi nedense bu eve karşı.
Bahçesi güzel. Her şeyden önce en temiz bahçe şimdiye kadar.
Ha, burası bahçe.
Farkındasınız değil mi yani? Hani videoda olmasına rağmen, çekildiğini bilmesine rağmen kaçak yollarla geldim diyor. Hani
Bahçesi mi?
Burası, yani burası bahçesi gibi.
Sen ne bekledin? Çimli mimli bir şeyler.
Sen zamanla zevkine göre yaparsın.
Yeşermiş zaten.
<laughs> Zamanla
Az evvel ben yanlışlıkla görmek durumunda kaldım. Zaten hani evi gezmemiz çok uzun sürecek. O yüzden sıkıntı yok. İlk defa bu evin kirasını evden önce öğrenmek istedim. Arkadaşlar bin liraymış.
Ay, ay.
bin lira. İyi, iyi gibi geliyor değil mi?
Bin iyi. Faturalar dahil.
İlk gittiğimiz yedi yüz elli idi değil mi?
Küçük olan ev, küçük olan Suriyeli ailenin kaldığı ev yedi yüz elli idi. Yani burası bin lira. İçler acısı yani, trajikomik.
Nasıl yani?
Fatura
sıfır yirmi beş artı sıfır ne lan?
Fatura dahildir yani.
Nasıl ya?
Az siktir.
Yani burada duş alacak bile yer yok.
Az siktir.
Burada böyle çok ara ara üç beş günlüğüne genelde insanlar kalıyormuş ama aylık kiralamak isterlerse bin lira diyorlarmış.
Taşak mı geçiyorsunuz ciddi mi? Anlamadım.
Abi ben de aynısını sordum az evvel. Buraya bir tane böyle bir çarşaf atıp yatak atıp, atıp işte burada kalan oluyormuş. Yani.
Aa su akıyor.
Su faturası yazacak kapa kapa.
Oğlum burada ne, ne yapacağız ki? İnceleyecek, eleştirecek bir şey yok. Yani yorum yapamıyorum, yorum yapacağım yapamıyorum. Şaka düşünüyorum, şaka yapamıyorum. Hiçbir şey yok.
Yok bu yani sözün bittiği yer yani anasının...
Demek konuşuyor.
Bu bana inandırıcı gelmiyor. Bu gerçekten burada bir insan ka- kalıyor olamaz.
Olabilir ya.
Şaka yapıyor da olabilir, bilmiyorum.
Bunu, bunu...
Azıcık vicdanınız varsa biz burada kalmayız. Ege sığmaz buraya.
Bir şey söyleyeceğim.
Tavana bak.
Burada hepimiz birleşsek
Kanka.
Bir dakika.
kalamayız.
Benim gözlerime bak ve o kadar vicdanlı mıyım söyle bana.
Vicdansız.
Evet.
Beraber girmeyi deneyelim mi? Bu kadar kişi girebiliyor muyuz?
Sen bu kadar kişi bir girmeyi deneyelim.
Girelim.
Ben gireyim
Ama şey yapalım. En uzundan en aşağı boy sırası. Daltonlar gibi buraya doğru bakalım.
Ben en köşede.
Ha, en uzun ilk Ege giriyor.
Giriyor.
Mertefe.
Ev mi?
Mertefe. Mertefe. Altı kişi arkadaşlar. Mertefe bir dur.
Abi sen giriliyorsun, ben giriliyorum.
Hoşko.
Ege'ye kadar gitti bu.
Aa, aa, aa.
Bir dakika bak hareket etmeyin.
Ya, Gözde bacım sen bir çık git buradan. Gözde bir çık git kurtar kendini ya. Oğlum ayıp oluyor Toşko.
Yani
Yapma abi.
Dur dur.
Görüşürüz.
Az önce kim götümü elledi?
Oğlum bu ne bu ne bu ne?
Toşko. Evet yani burada altı kişi durmaya
Ben bir şey yapmadım, yemin ederim ben yapmadım.
Abi çıkalım hadi ya, canım sıkıldı.
Oğlum ben yapmadım.
Bir sonraki eve gidelim. Evet.
Yine bir bodrum katı.
Bir bodrum katı ve Koku geliyor.
koku geliyor.
Evet.
Buyuruyorum. Ay çok kötü koku geliyor.
Ne kokuyor lan?
Gelin gençler. Nerede?
Kedicik.
Merhaba kardeşim. Sen burada mı yaşıyorsun? Maşallah sana. Kaç kişi yaşıyorsunuz burada? Altı kişi yaşıyorsunuz burada. Siz nerelisiniz? Suriyelisiniz. Evet, burası mutfak. Salon ortalama kaç metrekaredir? yedi sekiz metrekare falandır.
Evet, sekiz falan herhalde.
Tablo çok farklı değil yine. Burası acaba kirası ne kadar? Merhaba kardeşim. Burada kaç kişi kalıyorsunuz? İki kişi mi?
Yok, üç kişi.
Burada üç kişi kalıyorsunuz. Zor oluyor mu?
Yok.
Zor olmuyor, güzel. Yer yataklarınız var. Buzdolabı var. Burası tuvalet mi?
Evet.
Tuvalet de bu şekilde. Bu kedi sizin mi?
Evet.
Bir de kedi besliyorsunuz ha? Aferin. Abi buranın kirası Ne, bura, ne kadar?
Ne kadar?
Bin, bin beş yüz liraymış buranın da kirası.
Az önce gittiğimiz yer.
Az önce gittiğimiz yer bin lira olmasını... Orhan abi bin lira olamaz ya.
Ya
o, az evvel gittiğimiz o kutu gibi oda olan yer bin lira olamaz ya.
bin liraya verilecek mi?
bin liraya verilecek. Abi bin liraya kimse tutmaz orayı. Daha önce kaça tuttular?
yok, yok, burası Yine fena değil diğerlerine göre de. Fiyat dengesi olarak da diğerlerine göre normal.
Bak burası bir buçuk, orası ev bile değil yani.
Biraz bakım
bakım tuvalet koyacağız, bin beş yüz'e gidecek.
Ha, tuvalet koyulacak.
Ha.
O zaman olur.
Şu an şeyle kıyaslıyorum hep.
Evet ya.
Küçük yer hani bin lira ve burası bin beş yüz mesela şey oluyorum.
Şöyle olsa burası Alper'in evi olsa geldik misafirle, hadi oturalım.
Hadi oturalım. Mesela bana geldiniz. Mesela misafir geliyor mu? Ve böyle oturuyorsunuz. Böyle oturuyorsunuz.
Bir şey içer misiniz?
Ha. Çay mesela hemen orada.
Buradan bak, hızlı, quick.
Kedi de hamile.
Ne yapıyorsunuz akşam evde? Böyle oyun oynuyorsunuz. Oyuncaklar bunlarla.
Kardeşim.
Ha kardeş. Siz neler yapıyorsunuz burada?
İşten geliyorum.
Yani işten gel. Siz çalışıyor musunuz? Plastik topluyorsunuz. Kaç yaşındasınız?
on dört falan.
on dört sene on iki. İşte on dört yaşında, on iki yaşında arkadaşlarımız çalışmaya başlamışlar bile.
Oğlum ne güzel gülüyorlar.
Mecburiyetten. Çok da çok da tatlı çocuklar ya. Yani arkadaşlar böyle şeyler söylenmez ama yorumlarda çok fazla insan soracağı için söylüyorum. Biz tabii ki böyle evlere geldiğimiz zaman İçindeki insanlara elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz. Çünkü diğer videoda da yorumlarda gördüm hani e, isteklerinizi, hiç merak etmeyin. Yani zor diyecek bir şey yok ve bir, böyle bir yere de bin beş yüz lira kira veriliyor arkadaşlar.
bin beş yüz.
Yani en iyisi buydu bu arada geldiklerimizden bugün.
Bence de bu arada.
En iyisi bu gibi.
Kedi var bir kere.
Kedi var ve her şeyden önce.
Yani abi yazık, ne diyeyim yani.
Evet, evler gerçekten çok kötüydü. Emlak fiyatları inanılmaz artmış. Bu evlerde sadece mülteciler değil, Türkler de kalıyor ne yazık ki. Durum içler acısı arkadaşlar. Umarım emlak piyasasındaki bu sıkıntı bir an önce biter. Bir an önce ülke rahatlar. Umarım dolar düşer. Tabii ki biliyorum bugüne kadar hiç düşmemiş. Ama umut ediyoruz bir şekilde.
Düşer be.
Umut <laughs> inşallah.
İnşallah sevdiği kız Mert'e döner.
Sen Dominik'e giderken bir tek düştü lan.
Neye giderken?
Doların üç sene seyrindeki tek değişim senin dolar aldığın zaman.
Gerçekten ya.
O da Dominik'e giderken.
Ben do- dolar aldım. Dominik'te çok harcama yapacağız kaçı çekerken diye. Gittik, dolar bir lira düştü anasını satayım.
Bir daha bekliyoruz.
O zaman şimdi şöyle bir şey. Ben açıkçası Mertefe, ben yani siz de benim gibi düşünüyorsunuz biliyorum. Ben senin bu evlerden bir tanesinde kalmanı içim el vermiyor, açıkça söyleyeyim.
Yok.
Öpeyim abi, öpeyim abi.
Yani,
Öpeyim abi.
Ol- olacak gibi değil.
yani, yani
Olacak gibi değil.
Ya kalsa fena olmazdı aslında ama
gerçekten.
Evet.
şimdi çocuğu her gün görüyoruz yani.
Ya işte burada şeyin arasında kalıyorsun. Yani genelde hissiyat hep o oluyor. Bu kontrolsüz göç olduğu zaman işte e, bir noktada insanlık namına bir şeylere üzülüyorsun. Bir yandan bu durumlardan ötürü oluşan kendi vatandaşlarının yaşadığı mağduriyet durumuna ayrı sinirleniyorsun. Bir yandan buradaki çocuklara üzülüyorsun. Ya neresinden tutsan elinde kalıyor, anladın mı? Yani neresinden tutsan elinde kalıyor. Ne bu adam mülteci diye e, o çocuklar, o yaz chatte yazanlar var, beter olsunlar falan diyen var. Ama belki o çocuk aynı durumda kalsa ya da sen o durumda kalsan farklı bir bakış açısı var. Ya o kadar böyle kırılgan bir konu ki. Dışarıda bir tane taciz vakası duyuyorsun, deliriyorsun. Hepsini herkese mal ediyorsun. Ya çok basit bir şey anlatacağım. Bu olaylar ilk başladığı zaman Asos tarafına mülteciler geliyor, tamam mı? Ama böyle anladığım kadarıyla mültecilerin iyilerinden bir aile. Bizim de bir tanıdığımızın evinin böyle yan köşesine, bahçesi gibi bir yere geliyorlar. iki bin on sekiz mi iki bin on bilmiyorum. Yani o, o sürelerde yaşanan bir şey. Bizim tanıdıklarımız da, aile dostumuz da onlara yardım ediyorlar, tamam mı? Ama öyle bir anlatıyorlar ki o kadar hani efendi, o kadar düzgünler ki böyle bir şey kabul etmiyorlar, veriyoruz. Hatta şey demiş e, o ailenin annesi.
İhtiyacımız yok, teşekkür ederiz. Sadece hani bir sığınacak bir yer arıyoruz demişler. Neyse aralarında bir gün iki gün böyle bir yardımlaşma dönüyor. Ondan sonra oradan gidiyorlar. Gittikleri zaman da hani kontrol etmek için bizim aile dostu da oraya bakmaya iniyor. Her şeyi işte toplamışlar, çer çöpü temizlemişler. Ondan sonra buldukları gibi bırakmışlar. Bir de orada taşın yanına para bırakmışlar. Hani teşekkür niyetiyle onların para birimi neyse para bırakmışlar oraya ve gitmişler. İlk bu mevzuları duyduğum zamanlarda böyle dikkatimi çekmişti. Yani diyorsun ya bazen ulan değişiği de geliyor, düzgünü de geliyor. Ama o kadar çok geliyor ki kontrol altına alamıyorsun. Yani o suda var, bu suda var. Eminim o mesela şu anlattığım örnekteki aile bu yaşanan olaylardan aşırı derecede rahatsız oluyordur. Bizim ne günahımız var diyordur, misal veriyorum. Ama işte kontrolsüzce yaşandığı zaman bu iti, kopuğu, problemlisi, belalısı, orada belki arananı, oradaki psikopatı, oradaki delisi buraya geliyor. Olan ne oluyor? Bizim vatandaşı oluyor oğlum. Yani çoğunluk öyle bir de korkutan o, anladın mı? İşin boktan tarafı bu. Ulan biz bir yurt dışına gideceğiz, bir Avrupa'ya gideceğiz, gidemedim ya. O test, o inceleme, o bilmem ne. Paraysa para al. Tipse tip al. Yani tipten kastım dış görünüş anlamında söylemiyorum. Her şeyi ortaya koyuyorsun. İnciğini, cinciğini araştırıyorlar. Reddediliyorsun. Ama bizde işte herkes böyle videoda çıktığı gibi biz kaçak girdik baba diye rahat rahat konuşursa Amerika'da yapamazsın bunu. Mesela. İşte ondan sonra ne oluyor kardeşim? Kontrol kayboluyor. Bu sefer denge değişiyor. Denge değiştiği zaman da problemler çıkıyor. İşte senin kızına, karına, kardeşine ya da ne bileyim erkeğe fark etmeksizin bu sefer farklı farklı zorlamalara maruz kalıyoruz. İşte bu sefer de isyan başlıyor. Çünkü biz zaten kendi içimizde bile bunu organize edebilmiş insanlar değiliz ki. Biz refah seviyesi çok yüksek, herkes birbiriyle barışçıl yaşayan e, insanlar değiliz bir noktada oğlum. Hala kendi aramızdaki sorunları çözememişiz. Üstüne bir de bambaşka kültürden, bambaşka e, zarar verme üzerine, yani ortama ayak uydurmak, uyum sağlamak yerine ortamı kendilerine uyum sağlatmaya çalışan zihniyetler gelince de bu sefer daha da çirkin bir hal alıyor. O zaman işte akşam dokuzda sokakta yürümekten de korkuyorsun. Polisimiz de zora düşüyor. İnsanımız da zora düşüyor. Her şey birbirine giriyor. İşte kiralarda uçuyor bilmem ne. Bu, bu dengeler değişince ne oluyor abi? Sen öğrenci halinde bir yerde yaşamak istiyorsun, yaşayamıyorsun baba.
Ya bunun üzerine konuşulacak çok şey var da işte ne yazık ki biz bu durumda bile kutuplaşabiliyoruz abi, çok enteresan. Ya biri çıkıyor diyor ki onlar bizim kardeşimiz, siz de aynı durumda. Ya abi konu bu değil ki. Kimse tekme atıp yollatmaya çalışmadı ki bugüne kadar baktığında. Şimdi bunu söyleyen adam yarın öbür gün kız arkadaşına sokakta biri taciz etmeye çalıştığında böyle düşünebilecek mi acaba? Mevzu tamamen kontrol altında yapılması bunun. Denetlenebilmesi. O yüzden onun bir sınırlandırılmasına ihtiyaç var bu durum. Bir sınırlandırılmaya ihtiyacı var. Üzücü olan o. Garip yani.